Merhaba, bugün Türkiye'nin en hayati, en kritik konularından birine dalıyoruz: su. Peki ülkemiz bu konuda gerçekten zengin mi? Yoksa aslında ciddi bir stres altında mı? Gelin hep birlikte bu sorunun cevabını arayalım.
İşte karşımızda kilit bir rakam, bin beş yüz metreküp. Bu, Türkiye'de kişi başına düşen yıllık ortalama su miktarı. Ama bu rakam sadece bir sayı değil. İnanın bana, çok daha büyük bir hikayenin sadece başlangıcı.
Peki bu konuyu nasıl ele alacağız? Önce genel duruma, Türkiye'nin su gerçeğine bakacağız. Sonra su sıkıntısı çeken, yani kırmızı alarm veren yerlere odaklanacağız ve tam tersi suyun bol olduğu yeşil vahalara da göz atacağız. En sonunda da hepsini birleştirip gelecekte bizi ne bekliyor onu konuşacağız.
Tamam, o zaman başlayalım. Şu meşhur bin beş yüz metreküp. Bu rakam tam olarak ne ifade ediyor, ne demek bu?
Şu anlama geliyor, Türkiye hani o bildiğimiz anlamda su zengini bir ülke değil. Tam tersine teknik olarak su stresi yaşayan bir ülke kategorisindeyiz. Ve işin ilginç yanı bu durum ülkenin her yerinde aynı değil. Hiç değil.
Haydi şimdi haritanın o kırmızı ile işaretlenmiş, yani su stresinin en çok hissedildiği bölgelere bir yolculuk yapalım. Bakalım oralarda durum ne? İlk durağımız hepimizin bildiği, nüfusun en yoğun olduğu Marmara bölgesi, özellikle de Tekirdağ.
İşte bu stresin ne kadar gerçek olduğunu gösteren bir örnek. Bakın, Tekirdağ'daki Nipe Barajı tamamen kurumuş. Bu sadece bir gazete haberi değil, değil mi? Bu binlerce insanın musluğundan su akmaması demek. Şimdi rotamızı biraz içeriye, Anadolu'nun kalbine çevirelim. Türkiye'nin tarım ambarı dediğimiz Konya Havzası'ndayız. Burada da bambaşka ama bir o kadar da ciddi bir sorun var. Buradaki en büyük dert ne biliyor musunuz? Yeraltı suları. O kadar çok çekiliyor ki resmen alarm veriyor. Ve bu durum bütün tarımı, yani soframıza gelen ekmeği bile tehdit ediyor.
E tabii ki İstanbul'u konuşmadan olmaz. Milyonlarca insanın yaşadığı bu devasa şehirde su kaynakları üzerinde inanılmaz bir baskı var. Ve İstanbul için en kritik nokta şu. Milyonlarca insana su sağlayan barajlar, yani o devasa rezervuarlar tehlikeli seviyelere kadar düşebiliyor. Ama sanmayın ki bu kırmızı alarm sadece büyük şehirler için geçerli. Bakın, Meriç Ergene, Büyük Menderes gibi nehir havzaları da var. Buralarda da durum kritik. Yani doğanın kendini yenilemesinden çok daha hızlı bir şekilde suyu tüketiyoruz.
Şimdiye kadar anlattıklarımızla bir kıtlık ve stres tablosu çizdik, değil mi? Ama hikaye burada bitmiyor. Madalyonun bir de öbür yüzü var. Gelin şimdi Türkiye'nin bu iki farklı yüzüne birlikte bakalım.
Ve işte şimdi madalyonun öbür yüzü. Suyun daha cömert davrandığı o yeşil vahalara doğru yola çıkıyoruz.
İşte bu bolluğun sebebini şu grafikte net bir şekilde görüyoruz. Bakın, Karadeniz bölgesi Türkiye ortalamasının neredeyse dört katı yağış alıyor. İnanılmaz bir fark. Peki bu ne demek? Bu kadar çok yağış tabii ki Trabzon, Rize, Samsun gibi şehirler için daha dolgun nehirler, daha güçlü yeraltı suları ve genel olarak çok daha rahat bir su potansiyeli demek. Tabii su zenginliğimiz sadece Karadeniz'le sınırlı değil. Mesela Türkiye'nin en büyük doğal gölü olan Van Gölü var. Veya Toros Dağları'ndan beslenen o güçlü nehir sistemlerimiz, bunlar da çok değerli varlıklarımız.
Evet, tablonun iki zıt tarafını da gördük. Bir yanda kuraklık ve su stresi, diğer yanda bolluk ve yeşil vahalar. Peki, şimdi bütün bu parçaları bir araya getirelim ve geleceğe dair büyük resme odaklanalım.
İşte bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Dört kilit nokta var. bir. Su zengini değiliz, su stresi sınırındayız. iki. Bölgeler arasında korkunç bir dengesizlik var. Marmara, İç Anadolu alarm veriyor. üç. Karadeniz yüksek yağışıyla bir avantaj sağlıyor. Ve dört. İklim değişikliği ve artan nüfus bu baskıyı her geçen gün daha da artırıyor. İşte tüm bu tablo bizi hepimizin düşünmesi gereken o can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Değişen iklim, artan nüfus. Türkiye bu koşullar altında su geleceğini nasıl güvenceye alacak?
Tüm dersler ve entelektüel paylaşımlar için YouTube et Lise Ortaokul Dersler kanalına abone olunuz.